Maşallah maşallah. Allah razı olun başkanım.
Allah hepimizden, Allah işimiz gücümüz rast gelsin.
Allah bin kere Allah razı olun.
Allah razı olsun. Daire başkanım.
Allah'ın biriniz bin olsun.
Hoş geldiniz.
Bacağına taş dokanmasın.
Bu olumsuz hadisenin duyulmasıyla birlikte Büyükşehir Belediye Başkanımız ailemize hızlı bir şekilde ulaşılması, zararın tespiti ve bu zararın karşılanması noktasında hızlı hareket edilmesi ile ilgili bize talimatlarını verdiler. Sağ olsun biz ilk olarak ilçe belediye başkanımızla irtibata geçtik. Kendisi hızlı bir şekilde ailemizi ziyaret etti. Buradaki zararı belirledi. Bu zararın nereden karşılanabileceğini, bu küçükbaş hayvanların nereden alınabileceği konusunda yardımcı oldular. Kendilerine de ilgi ve koordinasyonlarından dolayı teşekkür ediyorum. Biz de bugün bu aileyi, bu çocukları bu vesileyle böyle bir süreçte sevindirmiş olduk. Büyükşehir Belediye Başkanımızın duyarlılığı ve talimatlarıyla bu ailemiz sevindi. İnşallah bu küçükbaş hayvanlarımızın onlara hayırlı olmasını, ilçemiz ve Konya'mız üretimi noktasında bu ailemizin şehre katma değer sağlamasını temenni ediyorum. Geçmiş olsun dileklerimi tekrar iletiyorum. Cenab-ı Hak bir daha böyle olumsuzluklar yaşatmasın diyorum. Tekrar hayırlı olsun diyorum.
Birkaç gün önce <clears throat> şehrin merkezi mahallesi her ne kadar kenarda olsa da merkezi mahalle olmasına rağmen işte daha yakın olması hasebiyle iki tane kurt girip burada 20 tane koyunu telef etmişlerdi. Biz Ali kardeşimizi tanıyoruz. Gariban bir insan ve son zamanlarda borçla almıştı. Hayvancılıkla geçimini sağlama amacıyla böyle bir çalışma içerisine girdi. Başına bu hadise gelince gerçekten üzgündü. Bu tabii sosyal medya falan da düşünce işte Büyükşehir Belediye Başkanımız, Uğur Başkanımızla, Mustafa Bey'le falan da konuyu istişare ettik. Yardımcı olacaklarını söylemişlerdi. Ben teşekkür ediyorum. İşte gene bölgemizde hayvancılık yapan kardeşlerimizden koyunları dün aldık. Bugün de teslim ediyoruz.
Ben Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve Daire Başkanımıza teşekkür ediyorum.
23 Nisan sabaha karşı hayvanlarıma bakmak için, otlama, yem vermek için çıktığımda ahılımda kurt gördüm. İki taneydi. Hani mallarımı telef etmiş. Böyle bir olay geldi başımıza. Allah razı olsun Büyükşehir Belediye'mizden, ilçe belediye başkanımızdan, yardımcı olan bütün herkesten, sesimizi duyanlardan, sebep olandan Allah razı olsun.
Sebep olanlarda.
Allah işiniz gücünüz rast gelsin. Allah hani bu hayırlı mübarek günde bizi sevindirdiniz. Allah hiç kimseyi üzmesin.
Çocuklarıma hani bir güç verip dayanacak, bir ödeyecek durumumuz yoktu. Kurt da girince çocuğum anam öldüm geberdim deyince ben kahrımdan öldüm. Ha, çok zor durumdaydık yani. Ödeyecek halimiz yoktu. Kurban veresiye aldıydık malı. Allah razı olsun Konya Belediye Başkanımızda, Seydişehir Belediye Başkanımızda yardım olup da sebep olan muhtarlarımız hepsinden, cümlesinden Allah razı olsun. Allah'ın bacağına lastiğine taş dokanmasın. Bugün ağır mübarek gün içinde. Allah iyilik getirsin, kötülüklerden korusun Cenab-ı Allah. Çok zor durumdaydık ama bizi sevindirdiler. Ha, hem de nasıl sevindirdiler o şekil. Hiç yani hiç ümidimiz yoktu bir şeyden. Hemen bir anda ümitlendirdiler bizi, Allah razı olsun. Konya Belediye Başkanımız aradı. Düşünme Ali dedi. Sen dedi delikanlısın. Bir daha zor durumda kalmayacağım. Allah razı olsun.
Sizden Allah razı olsun. Bu ailenin en zor gününde burada yanında oldunuz.
Duydu. Nasıl olacaktı biliyor musun? Çorum çocuğum bu sefer nasıl olacaktı? Kavga dövüş ama
Böyle gönülden dua etmişsiniz.
abi.
Hayırlı olsun bakalım.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Bunun adı Cafer olsun mu?
Sularımı geriye getirdi. Dua ediyordu.
Allah duasını kabul etmiş yenge.
Etti. Allah razı olun. Birinizden bin olun.
Kuzunun tatlılığına bak ya.
Tavukları beni. Ben.